القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihna el-kâffe ve ila ruhi efendim ve khâssah ve ila ruhi şeyhina ve kıbleli kulubina ve muallimina ma lem na'lem el-hac Mahmud Rafi Kudüs'e el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin hayatı devam ediyordu arkadaşlar. Muhtemelen burası son olur. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah Dehlevi ömrünün sonlarında hastalıktan, hastalıklardan çok güçsüz kaldı. İbadetlerini zevkle fakat büyük zorluklar içinde yapardı. Abdullah Dehlevi her zaman şehit olmayı arzu ederlerdi. Lakin buyururlardı ki mürşidim ve üstadımın yani Mazhar-ı Canı Canan Hazretlerinin şehit edilmesinden insanlara çok sıkıntılar geldi. Üç sene büyük kıtlık olup binlerce insan öldü. Yine o şehitlik hadisesi üzerine insanlar arasında olan kavga ve gürültülerde ölenler herkesin bildiği gibi yazıya sığmayacak kadar çoktur. Onun için şehit olmaktan vazgeçtim. Bir taraftan şehit olmak istiyor, bir taraftan bakıyor şimdi ben şeyhinde olmuş öyle, işte hercümerç oluyor, karışıklık oluyor. Bu sefer insanlar zarar görüyor. Hani kendi menfaati, kendi isteği olan bir şey var ama kendi isteği neticede insanların zararına vesile olacak. Çünkü kendi isteğini istemiyor yani. Kendi isteği olan şeyi istemiyor. Niye? Çünkü kendi isteği olan şey neticede insanlar arasında hercümerce zarara sebep olacak. Abdullah Dehlevi'nin son hastalığında basur ve kaşıntısı arttı. Bu sırada Luknov'da bulunan Ebu Said Faruki'ye kısa zamanda birçok mektuplar yazıp benden sonra yerime siz oturursunuz dediler. Bu haberler üzerine Ebu Said çok şaşırdı. Çoluk çocuğunu Luknov'da bırakıp süratle geldi. Huzurlarına gelince sizinle karşılaştığım zaman içimden çok ağlayacağım diyordum. Fakat öyle bir vakitte geldiniz ki ağlayacak gücüm de yok buyurup Abdullah Dehlevi Hazretleri bu zata dedi şimdi Ebu Said'e. Yani sizinle karşılaştığım zaman içimden çok ağlayacağım diyordum. Yani diyordum ki kendi kendime karşılaşınca çok ağlarım ben.
Fakat öyle bir vakitte geldiniz ki ağlayacak gücüm de yok. Yani insan beden zafiyeti, ağlayacak gücüm de yok buyurup çok ihsanlarda bulundular. Adetleri öyleydi ki hastalandığında vasiyetname yazdırırlardı. Şimdi de hem yazdırdılar hem söz ile anlattılar ve buyurdular ki devamlı zikrediniz. Yani Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin vefatının vefatına yakın zamanda yanındakilere vasiyeti. Devamlı zikrediniz. Büyüklere bağlılığınızı muhafaza ediniz. Güzel ahlaklı olup insanlarla iyi geçininiz. Kaza ve kader hususunda nasıl ve niçini bırakınız. Nasıl, neden, niçin, niye böyle olur, neden? Devamlı zikrediniz. Büyüklere, büyüklere bağlılığınızı muhafaza ediniz. Güzel ahlaklı olup insanlarla iyi geçininiz. Kaza ve kader hususunda nasıl ve niçini bırakınız. Yol kardeşleriyle birlik olmayı lazım biliniz. Fakir, fakr, muhtaçlık yani. Kanaat, rıza, teslim, tevekkül ve feragat üzere olunuz. Benim cenazemi Asar-ı Nebeviye'nin yani Peygamber Efendimiz'e ait eserlerin bulunduğu Delhi'deki büyük camiye götürünüz. Allah'ın Resulü'nden şefaat isteyiniz. Yine buyurdu ki Hazreti Hacı Bahattin Nakşibend Hazretleri bizim cenazemizin önünde huzuruna müflis olarak geldim. Yüzünün güzelliğinden bir şey isterim. Şu boş zembilime elini uzat, o mübarek eline güvenirim. Beyitleri okuyun buyurmuşlardı. Tabi muhtemelen aslı, aslı Farsçadır. Heh. Ben de bu şiirin ve ayrıca aslı Arabi olan şu şiirin güzel sesle okunmasını istiyorum. Burası muhtemelen Farsçadır. Bir de bunun aslı Arapçaymış demek ki. Kerim'in huzuruna azıksız geldim. Arkadaşlar çok büyük insanlar bunlar. Bunlar yani çok yani bizim çok büyük insanlar sözümüz çok basit söz arkadaşlar. Bak söze bak ama. Çok büyük insanların, çok büyük insanların kendileri hakkındaki sözlerine bak. Huzuruna müflis olarak geldim. Huzuruna müflis olarak geldim. Yani böyle hani böyle çok A isimler var ya. İşte benim çocukluğum işte Sakıp Sabancı. Tamam mı? Şimdi bu adam diyor ki ben fakirim diyor yani. Muhtacım ben diyor. Düşün şimdi öyle birinin ben fakirim dediğini düşün şimdi. Bak. Huzuruna müflis olarak geldim. Yüzünün güzelliğinden bir şey isterim. Senden istiyorum ya. Senden, senin cemalinden isterim ya Rabbi. Şu boş zembilime elini uzat. O mübarek eline güvenirim. Benim zembilim boş, benim sepetim boş, benim içi boş. Bir ekmek, bir parça bir şey yok. Sen elini uzat da senin eline bir şeyler koy ki bir şeyler olsun ya Rabbi.
Bu büyük insanların arkadaşlar hayatlarını dinlemek, okumak, devamlı bunları mütalaa etmek lazım ki insan, insan insanlık yolunda gitsin arkadaşlar. İnsan, insan, insan insanlık yolunda gitsin. Yoksa inanın bak bunlardan uzak, direkt şeytanın yoludur arkadaşlar. O kadar çıkıyor ki karşıma insanlardan şimdi bu zamanda. O kadar çıkıyor ki karşıma. Direkt şeytanın yolu. Bak. Şah Nakşibend Hazretleri diyor ki benim cenazemi götürürken bunu okuyor okuyor götürün. Ne okuyacaklarmış? Ya Rabbi ben müflisim. Mevla'nın huzuruna gidiyor şimdi. Toprağa defnedilecek. Nasıl defnedilmek istiyor? Benimle beraber söylensin, den, densin insanlar bu beyti okusunlar. Ne diyorsun? Ya kabir, tabutu taşıyorsun, cenazeyi taşıyorsun. Ne diyerek taşıyorsun? Ya Rabbi ben müflisim diyerek taşıyorsun. Ya Rabbi ben şöyle alimdim, şöyle ibadet ettim, şöyle işte hizmet ettim, böyle zeki adamdım, böyle becerikli adamdım, binlerce kişiyi irşad ettim ve of ben olmasaydım bu adamlar cehenneme gidecekti. Ben var ya bu adamları bir sürü dünya, dünya kadar adamı ben cehennemden kurtardım. Ben var ya ben. Ya Rabbi ben müflisim ya Rabbi. Zembil boş, sepet boş, içi boş ya Rabbi. Sana güvendim ya Rabbi. Elini uzat, biraz bir şey koy ki ya Rabbi bir şeyler olsun içinde. Şah Nakşibend Hazretleri bunun okunmasını buyurmuş. Abdullah Dehlevi Hazretleri de hem bunu okuyun bir de şunu okuyun. Kerim'in huzuruna azıksız geldim. Ne iyiliğim var ne doğru kalbim. Bundan daha çirkin hangi şey olur? Azık götürürsün o ise Kerim. Kerim'in huzuruna sen Kerimsin ya Rabbi. Kerim, sen iyisin ya Rabbi. İyi. Ben, ben azıksız geldim. Ben hazırlığım bir şeyim yok. Kasada kesede bir şey yok. Sepette bir şey yok. Cepte bir şey yok. Defterde bir şey yok. Geldim huzuruna. Ne iyiliğim var, ne doğru kalbim. Ne bir iyilik var, ne bir hayır var, ne bir hasene var, ne de düzgün bir kalp var. Kalbi selim var. Hiçbir şey yok ya Rabbi. Zahir desen zahir yok. Batın desen batın yok. Hiçbir şey yok. Tamam. Bunu okuyun. Benim tabutumun başında, benim cenazemin önünde bunu okuyun. Bundan daha çirkin hangi şey olur? Yani daha nasıl bir insan, nasıl senin huzurun daha, daha kötü nasıl gelebilir ya Rabbi? Yani benim halimden daha kötü senin yanına nasıl gelinir ya Rabbi? Ne kadar kötü geliyorum ya Rabbi senin haline diyen insanlar bir ömür boyu Allah ile beraber olan insanlar. Diyen insanlar bir ömür boyu Allah ile beraber olan insanlar.
Azık götürürsün o ise kerim. Cumartesi günüydü. Mevlevi, Mevlevi Kerametullah sahibe çabuk meyan sahibi yani Şeyh Ebu Said'i çağırınız buyurdular. Rahmetullahi aleyhim. Mevlevi sahip acele kalkıp Ebu Said Hazretlerini çağırdı. Kapıdan içeri girince bakışlarını ona çevirdiler ve bu halde yani yirmi iki Safer bin iki yüz kırkta miladi bin sekiz yüz yirmi dört miladi bin sekiz yüz yirmi dört tam iki yüz sene önce arkadaşlar. Tam iki yüz sene önce kuşluk vakti murakabe halindeyken bu sıkıntılarla dolu dünyadan ayrıldılar. Vefatı haberini duyan binlerce insan toplandı. Cenaze namazı büyük camide kılındı. Şah Ebu Said imam oldu. Cenazesi Üstad-ı Mazhar-ı Canan Hazretlerinin medfun bulunduğu kabrin sağ yanına defnolundu. Bugün oradaki üç kabirden biri de Şah Ebu Said Hazretlerinindir. Yani ne oldu şimdi? Mazhar-ı Canı Canan Hazretleri, sonra Abdullah Dehlevi Hazretleri, Şeyh Ebu Said de oraya defnedildi. Hacdan dönerlerken Tünek'te vefat etti. Cenazesini oradan getirip Abdullah Dehlevi'nin sağ tarafına defnettiler. Bu duruma göre Abdullah Dehlevi'nin mezarı ortada olandır. Allah'ım ziyaret etmek nasip etsin arkadaşlar. Hindistan şimdi burası. Abdullah Dehlevi'nin vefatı için Nevverallahu mazcu'ahu, Allah-u Teala kabrini nurlandırsın ve can ve hak Nakşibendi sani daat, İkinci Nakşibend hakka can verdi tarihi düşürüldü. Bu arkadaşlar ebced diye bir şey var. Yani harflerin rakamsal değeri var. Bu beyit mesela Nevverallah, bu ibare Nevverallah mazcu'ahu, yani bunun bu bu Nevverallah mazcu'ahu, Allah-u Teala kabrini nurlandırsın. Bir de can ve hak Nakşibendi sani daat, ikinci Nakşibend hakkı can verdi. Bu ikisi de ayrı ayrı tabi. Bunların ya işte rakamsal değerleri bu zatın vefat tarihi. bin iki yüz kırk. Şah Rauf Ahmet de pek güzel bir rubai söyledi ki şöyledir. Zamanın kayyumu Şah Abdullah Dehlevi vefat etti, açıldı ona cennet-i naim. Kalbimden vefatına tarih aradım buldum. Fi ravhin ve rayhanin ve cennetin naim. Ve işte tarihler, tabi biz onu bilmediğimiz için kestiremiyoruz orayı. Ama bu ibarenin hani rakamsal değeri onun vefat tarihine denk düşüyor. Abdullah Dehlevi Hazretlerinin büyüklüğünü en güzel talebesi Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri meşhur divanında şöyle anlatmıştır. Mazhar-ı Canı Canan Hazretleri, Abdullah Dehlevi Hazretleri, ondan sonra Muhammed Halid Ziyaddin Hazretleri. Tamam, bu arada Şeyh, Şeyh, Şeyh Ebu Sa- Şah Ebu Said var ya, hani o da Silsile-i Şerif'te yok.
Abdullah Dehlevi Hazretlerinin büyüklüğünü en güzel talebesi Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri meşhur divanında şöyle anlatmıştır. Mübarek hocam karanlık ufukları aydınlatıp mahlukatı delaletten hidayete kavuşturmaya vesile oldu. O hidayet yıldızı, karanlık gecelerin dolunayı, takva ummanı, feyizler definesi, yüksek haller ve kerametler hazinesidir. O hilimde yer, vakarda dağlar, ziya bakımından güneş, yükseklikte sema gibidir. O, dini İslam'ı en güzel bilen bir kaynak, irfan madeni, mahlukatın yardımcısı, iyilik ve ihsan menbaıdır. O, Allah-u Teala'ya kavuşturucuların kutbu, evtadın rehberi, mahlukların gavsı, Ebdal isimli hak aşıklarının maksadı, hedefidir. O, mahlukların Şeyhülislam'ı, Müslümanların baş tacı, büyüklerin reisi, müşkillerde müracaat yeridir. Gizli bir rehberlikle en iyiye götürücü, en iyi yol göstericidir. Bütün gücüyle insanları Allah-u Teala'ya davet edicidir, çağırıcıdır. Arkadaşlar toprağa girmişler, aradan iki yüz sene geçmiş, hala bize yol gösteriyorlar ya. Toprağa girmiş, aradan iki yüz sene geçmiş, hala bize, hala bize yol gösteriyorlar yani. O alemlerin Rabbinin sevdiği bir kuldur. Kim onun gösterdiği doğru yoldan giderse sen o kimseye ey emsallerine rehber olan zat diye hitap et. Nefis hevasının bukasıyla bağlanmış nice cahilleri o bir nazarla, teveccühle nefsinin elinden kurtarmıştır. Nice kamil veliler ondan yüz çevirdiği gibi yüksek hallerden ve marifetlerden mahrum kalmıştır. Onun yüksekliğini inkar eden nice kimseler helak olmuş, Allah-u Teala'nın şiddetli azabına yakalanmıştır. O, noksan olanların kemale gelmesine vesile olan, bütün kemal ehlinin de noksanını, noksanını tamamlayandır. Şanı yüce Allah-u Teala onu azamet ve heybet kubbesi altında gizlemiştir. Eserleri Makamat-ı Mazhariye, Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin eserleri yani Makamat-ı Mazhariye, Mazhar-ı Canı Canan Hazretleri'nin, Muhammed Mazhar Hazretleri'nin hayatını anlatmış. Ondan bahsetmiş. Bir de Mekatib-i Şerife mektup, mektubatı var yani. Mevla şefaatlerine nail eylesin arkadaşlar. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah Ayderusi, Yemen evliyasından, ismi Abdullah bin Abdullah bin Abdullah Ayderus, künyesi Ebu Muhammed'dir. bin beş yüz otuz sekiz Hicri dokuz yüz kırk beş senesinde Yemen'de doğdu. Abdullah Ayderusi küçük yaşta Kur'an-ı Kerim ezberledi. Alim bir zat olan babasından ilim öğrendi. Annesi Fatıma binti Abdurrahman da evliyalık derecelerine kavuşmuş bir hanımdı. Onun terbiyesiyle yetişti.
Ayrıca dini ilimleri Şihabüddin Ahmet, Hüseyin bin Abdullah, Ahmet bin Abdullah ve başkalarından öğrendi. Sonra Hindistan'ın Ahmedabad şehrinde bulunan babasının yanına gitti ve okumaya devam etti. Daha sonra hacca gitti. Hac feridasını yerine getirdikten sonra Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'deki birçok alimden ilim öğrendi. Fıkıh, hadis, tefsir ve usul ilminde yükseldi. Memleketine dönüp ilim ve edep öğretmeye, ders vermeye başladı. Çok uzak yerlerden akın akın ilim öğrenmeye geldiler. Hadramut beldesinde ilimde en üstün zat oldu. Pek çok kimse talebesi oldu. Muhammed ve Zeynel Abidin adındaki oğulları ile Abdurrahman Sekkaf, Ebu Bekir Şibli adlarındaki torunları, İmam Abdullah bin Muhammed, Hüseyin bin Abdullah, Şeyhülislam Ebu Bekir bin Abdurrahman, Şihabuddin, Kadı Ahmet bin Hüseyin, Fakih Abdurrahman bin, bin, bin Akil, Seyyid Ebu Bekir bin Ali, Hüseyin ve başkaları kendisinden ilim öğrendiler. Abdullah Ayderusi'nin ömrü hep ilim öğretmekle geçti. Allah Teala ona uzun ömür, Allah Teala ona uzun ömür verdi. Çok cömert olup itibar sahibiydi. Asrının büyük, asrının büyük alimlerinden olduğunu herkes kabul etti. Asrının büyük alimlerinden olduğunu herkes kabul etti. Yumuşak huyluluğu yanında heybetli olması ile karşısındakine saygı telkin ederdi. Yumuşak huylu ama heybetli, saygı uyandırıyor. Susması çok olup lüzumsuz konuşmazdı. Evinde ibadetle meşgul olur ancak cuma namazı için veya bir düğün yemeğine çağrıldığında evinden çıkardı. Evinden çıktığında sokaklar onu görmek ve dua almak isteyenlerle dolup taşardı. Çok kerametleri görüldü. Bir talebesine bir beldeye gidip orada bulunmasını söyledi. O da gitti. Hocasına bağlılığı ve muhabbeti sebebiyle çok geçmeden orada hizmetler yapıp manevi derecelere kavuştu. Sen git falanca yerde, falanca yere yerleş. Orada sen orada yaşa. Kalktı gitti. Mevla bir sürü bereket verdi. Orada hizmet etti o zat. Sevdiklerinden birinin kıymetli bir eşyası çalınınca bu duruma çok üzüldü. Ayderusi, yani o eşyası çalınan kişi üzüldü. Ayderusi onun bu halini görünce falan yere git, orada bekle, yanına gelen ilk kimseye aldığı malı getirmesini söyle. <laughs> Falanca yere git, orada bekle. İlk kim gelirse yanına ona de ki malımı geri ver. Getirip verirse güzel. İnkar ederse onu al buraya getir buyurdu. O da yanına gelen ilk gelen yanına ilk gelen kimseye söyledi. O kimse aldığı malı getirip eksiksiz teslim etti. Mevlamız Celle Celaluhu. Ayderusi Yemen'in Terim şehrinde çok hayır eserleri yaptırdı. Yaptırdığı mescitler meşhurdur. Mescidül Ebrar ve Mescidül Nur bunlardandır. Yolcular ve fakirlerin istifadesi için hurma fidanları dikti. Uzun bir zaman gözleri görmez oldu. Arkadaşlar hayata bak yani.
Hayata bak. Tamam. Daha çocukken hafız oldu, küçücük hafız oldu. Sonra ilim tahsil etti. Oradan oraya gitti, ilim tahsil etti. Buradan buraya gitti, ilim tahsil etti. Hacca gitti, ilim tahsil etti. Oradan oraya gitti, ilim tahsil etti. Ondan sonra geldi, ilim öğretti. Öyle etti. Ondan mescitler yaptırdı. İşte hayru hasenat yaptırdı. Fakirlere için fidanlar diktirdi. Ondan sonra son nefeste öleceği zaman diyor ki ya Rabbi önümde birileri geçsin desin ki benim hiçbir şeyim yok, bomboş geliyorum ya Rabbi sen benim elimden tut. Vefat edeceği zaman da diyor ki mesela ki he? Ki bu zat şimdi yani Abdullah Dehlevi Hazretleri yani bu zatla Abdullah o, o hiç kıyas edilmez. Diyor ki ondan sonra benim hiçbir şeyim yok, bomboşum, ne amelim var ne kalbim salim, ya Rabbi kasa kese boş, tep, şey sepet boş, fakirim ya Rabbi sen biraz bir şeyler koyarsan bir şeylerim olur. Ondan sonra bizim gibi beş vakit namazı düzgün kılmayı beceremeyen insanlar vıdı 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 laflar konuşuyorlar. Dürüst bütün beş vakit namaz kılmayı beceremeyen insanlar vıdı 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 laflar konuşuyor. Yaptırdığı mescitler meşhurdur. Mescid-ül Ebrar ve Mescid-ül Nur bunlardandır. Yolcular ve fakirlerin istifadesi için hurma fidanları dikti. Uzun bir zaman gözler gözleri görmez oldu. Yani inan var ya bizde böyle buna, buna benzer biraz bir amel olacak. Yani peygamberlerden üstün sayarız kendimize haşa. Yani, yani biraz böyle bir şey olsa. Sonra aç, uzun bir zaman gözleri görmez oldu. Sonra açıldı. Fazilet sahibi kimseler onu metheden kasideler yazdılar. bin altı yüz on miladi Hicri bin yüz dokuz, bin, Hicri bin on dokuz senesinin Şubat ayının dokuzunda Perşembe günü ikinci namazının secdesini yaparken vefat etti. Allah'ım cümlemize hüsnü hatime nasip etsin arkadaşlar. Şubat ayının bin altı yüz on senesinin Şubat ayının dokuzunda Perşembe günü ikinci namazının secdesini yaparken vefat etti. Cenaze namazı Cuma günü büyük bir kalabalık tarafından kılındı. Cenazesinde sultan ve devlet adamları da yer aldılar. Önceden Yemen'de Terim kasabasının Zembil kabristanında hazırladığı yere defnedildi. Sonra mezarın üzerine bir de türbe yapıldı. El Fatiha.